Selam sana kardeşim.
Yakup peygambere selam olsun. Yusuf'un yaşıyor. Ölüm haberi apaçık bir yalan.
Emin misiniz?
Benim her ölümden haberim var. Yusuf'u ölüler dünyasında arama. Onu başka yerlerde ara.
Duydun. Kardeşin yaşıyor. Yusuf'um yaşıyor. Şimdi nerede olduğunu söyleyebilir misin?
Ben yalnızca ölüler dünyasını bilirim.
O kimdi baba?
Allah'ın habercisi, ölüm meleği, Azrail.
Ben Azrail'in korkunç olduğunu düşünüyordum.
Herkes için değil oğlum.